Diğer ibadetlerde olduğu gibi oruçta da niyet şarttır. Ama niyetle ilgili bilmediğimiz bir olay var. Niyetin tarifi şu. El kastül kalp. Yani niyet dilin şartı değil. Kalbin kastıdır. O zaman ben bu arada anlattığım kuralları Hanifi'ye göre anlatıyorum. Bilginiz olsun. O zaman Hanifi'ye göre niyette şart olan kalptir. Dil de o kalbindeki niyeti tasdiklemek içindir ama şart değildir. Mesela Ramazan geliyor. Ben bunun farkına vardım. Şuuruna vardım. Sahura kalkmak için alarm kurdum. Dilimle de bir şey demedim. Niyet etmiş olur muyum? Evet olurum. Peki sahura kalkmak için alarm kurdum ama sahura da kalkamadım. Yine de niyet etmiş oldum mu? Evet oldum. Niyetin aslı kalbin kastıdır. Dil değildir. Dil onu tasdiklemek için vardır. Edilse güzel midir? Edilse güzeldir. Kişi daha şuurlu hale gelir. Ramazan orucunun niyetini imsak vaktine kadar yapması lazım. Bir insan şöyle kendini hazırladı. Hanifi'ye göre anlatıyorum. Ben bütün ay oruçlu geçireceğim diye niyetlendi ve kafayı da ona göre kurdu. Her gün niyet getirmeye devam etmesi lazım mı? Lazım değil. O niyet bütün ay için yeterlidir. Hanifi ile Şafi'de niyette böyle ince detaylar var. Mesela Şafi'de niyet orucun rüknü olarak geçiyor. Vücudun her organı, parçası rükün. Hanifi'de de şartı diye geçiyor. Her rükünde olması gerekene şart deniyor. Örnekleyeyim. Vücudumun her organına rükün diyelim. Ana parça. Her organa gıda gitmesi şart mı? Yoksa hayatta kalamaz. Ona da şart deniyor. Yani niyet Şafi'ye göre orucun rüknüdür. Hanifi'ye göre de orucun şartıdır. Yani böyle ince detay farklar var. Böyle belki merak eden vardır diye bir anlatmak istedim. Ama ilerideki fıkıh derslerimiz için bence bu rükün nedir, şart nedir bence unutmayın. Birçok Hanifi Şafi ayrımının temel maddesi rükün ve şart maddesidir. Bilginiz olsun. Sahura kalkmadan oruca niyet edilebilir mi? Oruca niyet ediyorum ama sahura kalkmak da istemiyorum. Kabul olur mu oruç? Evet, bu şekilde oruç vardır. Yani sahura kalkmak orucun şartı değildir. Ama sahura kalkmak oruç için inanın çok önemlidir. Nereden belli? Bakın birkaç tane hadis okuyayım. Enes bin Malik Efendimiz rivayet ediyor. Sahurda kalkınız, sahurda bereket vardır. Kim söylüyor bu cümleyi? Efendimiz Aleyhisselam. Ebu Said el-Hudri rivayet ediyor başka bir hadis. Sahur yemeğinde bereket vardır. Bir yudum su bile içecek olsanız sahura kalkmayı ihmal etmeyiniz. Sahura kalkana Allah rahmet eder. Melekler de bağışlanmaları için dua eder. Müsned'de geçen bir hadis. Amr bin As rivayet ediyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan. Bizim orucumuzla ehli kitabın orucunu ayıran fark sahur yemeğidir. Nasıl? Bak bak sahurun önemini görüyor musun? İmam Rabbani'nin mektubatında açıkladığı bir olay var. Bence olayın kopuş noktası burada gerçekleşiyor.
Diyor ki sahuru son ana kadar yapmak, iftarı da açıldığı anda yemek, açıldığı anda yapmak, bir Müslümanın Allah'a karşı acizliğini ifade ettiğinden dolayı bu ikisini bu şekilde yapmak çok önemlidir diyor. Yani oruçta bir acziyet ifadesi var. Sahuru sonuna kadar yaptığında ya Rab ben acizim ifadesi var. İftarı da açıldığı anda yaptığında ya Rab ben acizim dayanamıyorum diyorsun. Allah Azze ve Celle bundan memnun olduğunu İmam Rabbani Efendimiz mektubatında bahsediyor. Öteki türlüsü demek ki biraz kibre girme ihtimali olabiliyor. Dikkat edelim.
Bir daha yüzümü göremeyeceksin.
Onlar bazı sırları bilseydi böyle olmazdı. Mehmet Yıldız'ın kaleminden Mutlu Evliliğin Sırları şimdi kitapyurdu nokta com'da.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.